Özgüvenli olmak için önce duruşunuzu değiştirin. Omuzlarınızı dikleştirin ve gülümseyerek ileri ve yukarıya bakın. Böylece kendinizi güçlü hissedersiniz. Bu da özgüveninizi arttırır. Herhangi bir şeyi yapmak istediğinizde ben bunu yaparım deyin. Kendinize inanın. Geçmişte başardığınız şeyleri düşünün. Geçmişte başardıysanız gelecekte de başarırsınız. Sizi destekleyen, pozitif enerjisi olan insanlarla bir arada olun. Olumsuz, negatif kişilerden uzak durun. Zayıf yönlerinizi geliştirmeniz için sizi seven insanlardan geri bildirim alın. Sağlığınıza, kişisel bakımınıza ve görünüşünüze özen gösterin. Bir şeyi başardığınızda kendinizi takdir edin ve bir hediye alarak kendinizi ödüllendirin. Yeni bilgiler öğrenin ve kendinizi geliştirin. Bunlar özgüveninizi arttırır. Siz kendinize inandığınızda, kendinizi tanıdığınızda ve gücünüzü keşfettiğinizde istediğiniz her şeyi başarırsınız.